Arkadaşlar merhabalar. Bugün size tırcının bir gününü göstereceğim. Şu an evden yeni geldim. Eşyalarımı buzdolabına yerleştireceğim. Hazırlığımı yapacağım. Ardından da dorsemi takılıp yola çıkacağım. Takipte kalın. Hazırlıklarımızı tamamladık. Şimdi dorsemizi bulmaya gideceğiz. Dorse numaramız HL 48720. Hadi çıkalım bakalım, dorsemizi bulalım, takılalım.
Söyle.
Arkadaşlar dorseyi bulduk. Şimdi dorseye takılacağım. Inspection'ımı yapacağım. Takometremi doldurup Montreal'e doğru yola çıkmaya başlayacağız Allah'ın izni ve inayetiyle. 48720.
48720'ye girecek. Takılış anı. Çıks.
Takımımızı yapacağız. Dorse gelmiyor. Gaza basıyoruz. Aa, başarılı. Şimdi kablolarımızı takacağız.
Ben de işte.
Başlatma. Evet. Bağlandıktan sonra 3 tane kablomuz var. Bunları böyle el tokuşturuyor gibi bağlıyorsunuz. Bu da elektrik hattımız. Bunu da bağlıyoruz. Şimdi truck arasında boşluk var mı? Yok. Pin kapalı, içeri girmiş. Her şey sağlam. Güzel bir şekilde devam ediyorum. Zincirler kapanmış. Kapımız güvenli bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Ondan sonra da dorse ayağını kaldırmak tabii. Nasıl bulabiliriz?
Başlat.
Başlayabiliriz.
Her şey normal gözüküyor.
Başladın mı? Evet. Arkadaşlar, dorsemize bağlandık. Takometreye girmek için plakanın fotoğrafını aldım. Elektrik kartlarımız çalışıyor. Yola çıkmadan önce de frenleri deneyeceğim. Bu mühürlü. Bunu kimse açamaz. Teslimatı alacak kişi haricinde. Burada da teslimata ait evraklar. Dorsenin bu tarafında bulunuyor. Heh. Tamamız. Şimdi yola çıkmadan önce inspection yapmam lazım. Tırın her yerini inceliyorum. Minor defect veya major defect. Küçük kusur veya büyük kusur var mı yok mu? Tekerlerin hava durumu. Bijonların sıkılığı. Kayıp var mı yok mu? Sızıntı var mı? Hot oil akıyor mu? Tank sağlam mı? Bunları teker teker test etmem lazım. Dorsenin şasisi düzgün mü? Herhangi bir sarkan parça, kırık, dökük, paslanmış var mı? Bunları kontrol ediyorum. Temiz gözüküyor. Duvar kısmı temiz. Bir damage, hasar yok. Ayaklarımız sağlam. Tırın lastikleri, bijonları, kapağı, lastiklerimiz sağlam. Havalı süspansiyonlardan herhangi bir ses gelmiyor. Hepsi sağlam çalışıyor. Bir kaçak yok. Birleşmemiz zaten söylemiştim, başarılı. Tank kapağı yerinde, tank sağlam, egzoz sağlam. Bir sıkıntı yok. Şimdi diğer tarafları check edeceğiz. Tüm aynalarım, her şey tamam, kırık dökük yok. Lastik de sağlam, derinlikleri hepsi yerinde. Bir problemimiz yok. Ön tarafta bakıyorum. Sinyallerim çalışıyor. Aynalarım okey. Her şey güzel. Okey. Tamam. Lastiklerimiz yeteri kadar şişik. Bir sıkıntı göremiyorum. Her şey yerli yerinde. Yola gitmek için hazırız. Bu tarafta da herhangi bir hasar, bir kusur yok. Hadi bakalım. Her şeyimiz tamam. Bağlantımızı yaptık. Takometremi ayarladım. Saatlerimi ayarladım. Yük bilgilerini girdim. Şu an yola çıkmaya hazırım. Bismillah diyelim, marşa basalım.
Öncelikle önce emniyet, sonra hareket, dönen tekerlek zaferi simgeler. Sürüş pozisyonumuzu alalım, kollarımızı indirelim. El frenlerimizi indirelim. Önce yola çıkmadan önce bir fren testi yapmam lazım. Frenlerim çalışıyor mu? İyi konumda mıyım, değil miyim? Önce bir ayak freni yapacağız, şu abimiz geçsin. Ayak freni güzel. Şimdi sadece dorse freni deneyeceğim. Güzel. Dorse frenimiz de çalışıyor. Yola gitmek için sağlıklıyız. Yolumuza çıkıyoruz. Şu an Highway 400 üzerindeyiz. Buradan Highway 401'a bağlanıp East yönünde, doğu yönünde devam edeceğiz ve hiçbir yere sapmadan Montreal'e kazasız belasız şekilde varırız. Şu an saatimiz 5'i çeyrek var. Tahmini varış saatimiz en geç gece 11 olur diye düşünüyorum. Hava açık. Montreal taraflarında bizi yağmur bekliyor. Herkese iyi yolculuklar dilerim. Ladies and gentlemen, your captain speaking. Montreal'e vardık. Teslimatımız yarın sabah 10'da. Şu an saat 11'e çeyrek var. Biraz tahmin edilen varış süresinden geç vardık. Çünkü bir saat molada durduk. Orada bir zaman oynaması oldu. Şimdi 9.30'a kadar yatıp uyurum. Durum böyle. Montreal'de soğuk arkadaşlar. Çıkışındayız. Teslimatımızı yaptık. İkinci teslim alma adresine geldik. İçeridekiler bana 9 numaralı doka yanaşmamı söylediler. Biraz benim için zor olacak gibi gözüküyor ama şansımı denemek istiyorum. Bu iki dorsenin arasına gireceğim. Şimdi gidip kapımızı açalım önce. Dorsemizin kapılarını açalım. Şimdi yanaşmaya başlayabiliriz.
Arkadaşlar, biraz Volvo'dan baş ağrısı duruyor. Dorseyi check etmem lazım. Uzakta eşit mesafede yanaşmış mıyım? Boşluk var mı yok mu? Eğer boşluk yoksa güzeliz, iyiyiz. Bakalım. Gayet güzel. Bundan iyisi Şam'da kayısı yani. Yeni bir şoför olarak bence perfect. Ama estağfurullah, biz sadece vasıtayız. Allah'ın yardımı yardım olmasa bizim süperliğimizin ne ehemmiyeti kalır, değil mi? İşlemimiz tamamlandı. Şimdi kapılarımı kapatacağım. Toronto'ya yola çıkmadan önce de son bir kez aracın etrafında dönüp inspection yapacağım.
Hava tanklarından ses geliyordu ama niye öyle oldu bilemiyorum. Önce driver kaydı kapatalım.
İnşallah.
Kapılarımızı kilitledik. Yola çıkmak için güzeliz. Toronto'ya akşam saat 8'e var.
Toprağına bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin ezilir yanlar için bir başkadır.
Arkadaşlar, memlekete, Toronto'ya vardık kazasız.
Tabii.
Arkadaşlar, Toronto'ya kazasız belasız bir şekilde vardık. Saatimiz 8'e 10 var. Bu yolculukta bana eşlik eden ve kameramanlık yapan Yunus Emre Cebeci kardeşime teşekkürlerimi iletiyorum. Sizleri de izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Yağmur yağdığı için ayrılmayı gösteremeyeceğim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bir başkadır benim memleketim.
Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına. Sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gider.